Beyefendi üç dakikadır hesaplıyoruz, yetmiş dört lira doksan kuruş işte, bir yanlışlık yok, kabullenin.
Allah Allah ya. Neyse tamam.
Bu da para üstünüz.
Ver. Ya gerçekten garip. Hesaplayınca rakam doğru çıkıyor. Neyse. otuz iki dört daha, otuz altı, yedi daha kırk üç.
Şunu söyleyelim ki gerçekten iyi bir durumdayız yani, harbi harbi iyiyiz, e, fenayız hani diyerek de küçük bir espri yapalım.
Beyefendi bu televizyonu da haczetmek zorundayız.
Yahu o vitrin, onu almayın bari, o vitrin ya.
Ha? Ne oluyor lan? Lan ev yok oluyor.
Merhaba.
E, merhaba.
Türkiye simülasyonunu tamamladınız.
Ha, hadi ya. E, o çantada da hediye mi var?
Yok, o senlik değil. E, hediyem burada.
beş litre mi o? beş litre mi o?